To get to Dry Station. Then we go our separate ways and you'll get my
Selamlar herkese. Kaldığımız yerden Metro 2033'e devam ediyoruz ve ben oyunu Türkçe yaptım arkadaşlar. Bundan sonra bütün seriyi Türkçe çeviri olarak devam edeceğiz. Altyazımız da açık. Son sürat devam. Bakalım bu bölüm başımıza neler gelecek.
Hi, kid!
Saklandık, tamam saklandık. Şurada bir uçan cisim var.
Stay hidden. Meet the beast in the open. Crawl into the nearest crevice.
Tanımlanamayan bir cisim var şurada.
Some people call these demons. I call them bitches.
Moskova'nın sokaklarındayız. Metrosundan çıktık ve Moskova'nın sokaklarındayız. Gitti mi o? Nerede o abi? Ne oldu abi? Heh. Aşağı mı iniyoruz? Oğlum kaybolup kaybolup durma lan etrafımdan. Allah Allah. Heh. Tamam.
So that's the dead city.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Welcome home, Artyom.
Evimizdeyiz ama evimiz harap olmuş durumda. Yakala beni. Yakala beni.
Get you!
Olamaz ya.
Now that's what I call rock
Bunların olması lazım bu arada. Yani olmalı. Tamam, geleceğim ben senin yanına. Oo, çok ses çıkarttık. Tamam abi, çıktık oradan. Çıktık oradan. Let's go. Çıktık oradan. Şurada bir safe, safe. Tamam, sakin. Sakiniz. Tamam, sakiniz. Şimdi F'mizi açalım. Buradan gitmiyoruz. Yani sanırsam buradan gidiyoruz. <gasps> Yokum. Ben yokum. Ben yokum. Yokum ben. Yokum ben. Git abi. Heh, tamam. Yokum ben. Gittim mi tamamıyla? Gittin. Teşekkür ederim. Şuradan mı çıkacağız? Ah, çok ses yaptık. Çok ses yaptık, geldi. Bağırma lan. Bağırma. Abi çok çok sakıncalı sesler duyuyorum. Buradan mı gideceğiz? Buradan mı gideceğiz? Nereden gideceğimizi de tam bilmiyorum. Şuradan gideceğiz galiba. Aa! Ne oluyor lan? Hayda. Tamam, sakin, sakin. Hayat abi, tamam tamam, hayat. Hayat. Abi geliyorlar. Hayır, hayır. Gel lan buraya. İvmemi.
Tamam, halledildi. Halledildi. Canımız diyor ki benim can bulmam lazım ya. Sende can var mı? Aha, adam zannettim lan onu. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Abi şuralarda bir yerlerde bir can. Birader neredesin ya? Abi ben burada yalnız başıma kaldım. <gasps> Aha. Koşun bak, ses geldi. Ses geldi. Aa, nereden geldi o ses? O ses nereden geldi? Gidin bir bakın. Bakın ses geliyor. Aa, ben bunlardan beni gördü ya. Ben bunlardan kaçamam ki. Bir tanesini indirdik. Ha! Koş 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 koş. Lan mermim bitti. Mermi bitti. Dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Lan. Oğlum benim mermi ve cana ihtiyacım var ya. İnşallah doğru yerden gidiyoruzdur. İnşallah doğru yerden gidiyoruzdur. Makinalımın da 4 mermisi var. Şunu mu itiyoruz? Ne yapıyoruz abi? <gasps> Ay, eski halleri görüyor musunuz abi? <gasps> Ne kadar güzelmiş ya. Ama biz tabii bıçakla geziyoruz abi. Çocukların arasında. Biz şu an doğru yerden mi gidiyoruz? Lan Bourbon neredesin ya? Bourbon. Lan Bourbon bizi bıraktın burada yalnız başımıza. Buradan mı giriyoruz? Teşekkürler. Şimdi şunlara görünmeden şuradan bir gidelim. Şuradan bir gidelim. Sakin. İvedilikle sakinlik. Sakinlik abi. Sakinlik önemli. Yokum. Beni görmediniz. Beni görmediniz biliyorum. Beni görmediniz. Niye benim abi nefes şeyim, nefes darlığı yaşıyormuşum gibi? Lan düzgün nefes alsana.
Heh. Abi ben yokum. Şimdi şuradan gitmiyoruz. Yokum ben. Abi çok kalabalıklar ama. Ya çok kalabalıklar ama. Ben şimdi bunları nasıl geçeceğim? Bir dakika. Tam dibinden çıkacağım, evet. Tam şurada bir şey var mı? Silah milah. Mühimmat bulabilir miyiz? Şu ne? Bir şey değil. Şimdi bir dakika. Şuraya kadar normal gelebiliriz. Sendeki cephaneliği aldık. Tamam, şimdi şuradan tüyeceğim abi, aşağı ineceğiz oradan. Yokum ben. Ses çıkartmayın. Yokum ben. Yokum ben. Yardım çağırmayın. Gördü beni. Gördü beni. Tamam. Tüy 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 tüy. Çabuk. Abi çıksana şuradan. Heh. Koş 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 koş. Yok bir şey. Koş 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 koş. Geliyor. Lan koş. Nasıl sıkıştım ben buraya? Benim bir yerden gidip onu şey almam lazım. Şunu almam lazım. Heh, tamam. Daha düzgün. Heh. Oh be, önümü görüyorum artık ya. Abi ne illet bir alanmış orası ya. Tamam, sakiniz. Şunu Bourbon, sen bir yerlerden ateş ediyorsun da nereden ateş ediyorsun abi? Ha sen nereden ateş ediyorsun? Buradan giriliyor mu? Buradan girilmiyor. Oradan da değil. Sağdan çıkıp gideceğiz büyük ihtimalle. Ya sen nerelere ateş ediyorsun abi? Ben anlamıyorum ki. Aa, oradan gideceğiz. Şunu öldürelim abi o zaman. Aa, buradan gideceğiz. Bak bak bak, adamı yiyip bitirmiş. Deyyus. Buradan değil. Buradan değil abi. Şuradan içeri gireceğiz. Şurada bir bomba düzeni var tabi. Ben onu demin görmemişim. Evet, şunu iptal bir edelim. Şurada da bir düzenek var. O zaman buradan değil, buradan gidiyoruz. Ulan Bourbon. Ölü şehir. Ne olur Bourbon'la karşılaşalım artık. Lütfen. Oh bol bol mu cephane. Al abi, ne varsa al. Sömür abi adamı. 148. Yani para niyetine geçen mermi istemiyorum ben aslında ya. Bir dakika, nereden gideceğiz abi? Buradan, şimdi buradan geldik. Şurası bir yere gidiyor. Pompişle ilerleyelim ilk etap.
Ay. Mermi çok güzel. Şurada şunun mermisini de fullleyelim. Harika. Harika. Burası bir yere gidiyor mu? Burası bir yere gitmiyor. Okey tamam. O sulak yerden gidiyoruz. Ya düzgün nefes alır mısın lütfen? Beni tribe sokma. Burası bir yere gitmiyor. Şimdi burası... Oy ulan. Al hadi değiştirdim ha. Heh. Düzgün nefes al. Adamı tribe sokma. Lan Bourbon neredesin? Bourbon Allah senin var ya. Ay. Ne uçuyor lan? Bourbon sen bir elime geç var ya. Dur lan biz pompalı ile ilerleyelim. O güzel pompalıda 16 tane mermimiz var. 2 de şeyde. Çok güzel, çok güzel. Sakinlikle abi büyük bir odakla gidiyoruz. Evet Bourbon gel lan buraya gel. Gel Bourbon kafana sıkacağım senin. Gel. Neredesin lan sen? Bizi yalnız bıraktın oralarda. Heh.
Ah! You scared the shit out of me.
Ha, ödünü kopardı. Dur daha ben ne kopartacağım senden. Bekle dur.
But you made it. I thought you were a goner.
Gittik geldik zaten biraz. Sıkıntı yok.
Well done.
Gittik geldik biraz. Öbür tarafı ziyaret ettik.
We're almost there. Just one courtyard left.
Bir avlu mu kaldı? İyi ya. Sen rahat gelebildin mi? Ben hiç rahat gelemedim de o yüzden yani. Hani ben hiç rahat gelemedim. Sen rahat gel. Şu gaz maskesinden kurtulmak istiyorum artık ya.
Stop. There's the bitch.
Evet abi durduk, tamam sıkıntı yok. Lan. Ya beni mi buldun ya? Ya beni mi buldun ya?
Let's get moving along. Shit! Can you hear those?
Evet duyuyorum. Duyuyorum.
Let's fall back a bit.
Yardım çağrısı geldi.
Take the right!
Oğlum felaket ses çıkarttın ya.
Don't yell us now!
<laughs>
<laughs>
Ya bu kadar olur ya. Daha direnecek miyiz burada? Senin nişancılığın da yok ha. Boşa sıkıyorsun. Oğlum bunlara yaklaştığında böyle kafalarından indireceksin. Ne oluyor lan? Bağırma lan. Tamam ilerleyelim artık. 10 tane mermim kaldı. 10 mermim kaldı. Abi kaçmıyor muyuz artık? Alo.
Shit! I deal it, Artyom! After me!
Neredesin lan? Koş koş. Koş. Lan koş. Vallahi seni alırsa hiç karışmam. Alırsa seni hiç karışmam. Ulan sana da mı yardım ettik? Hiç yardım edesim yoktu ama işte maalesef yardım ettik. Bölüm 3 Han.
As we went underground, it struck me that my city was now a foreign and hostile place.
Yer altına girdiğimizde artık şehrimin yabancı ve düşman bir yer olması beni can damarımdan vurdu.
I felt safe here, in the darkness of the metro, more so when Bourbon claimed to have friends at Dry Station.
Ama burada kendimi güvende hissediyordum. Metronun karanlığında daha çok Bourbon'un kuru istasyonda arkadaşları olduğunu iddia ettiği zamandaki gibi. Hadi bakalım.
Listen carefully. Bandits control this station. We need to move quietly and take a look around. If we don't see my friends, we get the hell out of here.
Haydutlar kontrol ediyorsa sıkıntı. Dikkat etmemiz lazım. Gerçi benim dikkat etmem lazım. Sen sürekli arazi olduğun için, bizi yalnız bıraktığın için.
I remember this crate. Let's just... Shit, I can't fit. Okay, you just stay here.
Bak kılımı kıpırdatırsam şerefsizim. Buradayım. Sen git hallet gel. Kılımı dahi kıpırdatmayacağım.
First in. We're good.
Heh, gördün mü?
Hey, give me some light.
Allah'ın salağı.
Oh, ho, ho. Who do we have here?
Lan kimse sevmiyor seni be.
It's Bourbon the Huckster.
Ulan kimse sevmiyor seni ya.
Look who's talking. Take me to your boss. I have business with him.
The boss? But of course! Then to the boss it is! Where else would you like to go, huh?
Beni patrona götür, beni gelen müdüre bağlayın. Öyle bak, o işler öyle kolay olmuyormuş.
Okay, that's enough. Or else we'll have to drag him.
Move it. We'll This later.
Move it!
Seni kurtaracağım. Ve bana kaldı. İhale yine bana kaldı. Allah'tan çantası mantası burada kaldı da mermilerini falan alırım herhalde onların.
See if he's forgetting something.
Onun.
I don't see his stuff around.
Yeah.
Yes. Çantayı aldık. Kontrolü bana verecek büyük ihtimalle şimdi. Yokum ben.
Yeah. There's nothing but the rats.
Aynen sıçanım ben şu an. Ben şu an tamamıyla sıçanım yani.
Okay, let's go then.
İçime sıçtım hatta. Abi her şeyi sıfır çekmişiz ya. Buradan. Aha, buradan mı gidiyoruz? Aha, burası da açıldı. <gasps> Lan kapan lan. Şu örümcek ağları yanmıyor muydu ya? Ben öyle bir şey hatırlıyorum. Örümcek ağları yanıyor diye hatırlıyordum ama. Şuradan bir inelim bakalım. <gasps> Evet arkadaşlar, burada bölümü sonlandırıyorum. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden Metro 2033'e devam ediyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın ve hoşça kalın.